Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımızda Dacia Logan var. Aracımız satılık. Baştan söyleyeyim, artık biz de piyasaya girdik, araba satıyoruz. Önümüze geleni satıyoruz, bakalım inşallah satılırsa. Piyasada çok kötü ama yapacak bir şey yok. Evet, aracımızı hemen tanıtalım öncelikle. Aracımız Dacia Logan bir beş yetmiş beş beygirlik Ambiance. Paketimizin adı Ambiance. Evet, paketimiz en başlangıç paketi olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi sis farımız da yok zaten. Hani bilmeseniz bile buradan anlarsınız başlangıç paketi olduğunu. Aracımız bu arada yetmiş sekiz binde, ya yetmiş beş ya yetmiş sekiz olması lazım. Öyle güzel bir yanı var. Evet, aracımız bir beş dizel. Sonrasında station wagon olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi zaten arkası uzun. Bunlar bildiğiniz gibi konfor arabası veya he, tabii ki de konfor da var, yok değil ama bunlar hani taşıma, yük arabası öyle daha çok kullanılıyor. Onu da belirteyim. Ama geniş aileler için de uygun gerçekten. Aracımızda gördüğünüz gibi çelik jantımız yok maalesef. Normal jantımız var, kapaklı. Kapakları da evde. Evde biniyoruz. <laughs> Neyse, espriyi fazla yapmayalım. Farlarımız or, e, şey farlarımız halojen. Aracımızda değişen boya yok. Sadece arka stop, sol stopumuz değişen, orijinaliyle değişti. O da bir küçük bir temastan dolayı kırılmış, içine su almasın diye değişmiş yani, onu da belirteyim. Arabada hani az buçuk çok az bir şey var. Gelin bu tarafta söyleyeyim, onu da göstereyim. Olayı da anlatayım. İki arkadaş kavga ediyor. Birisi diğerini ittirdiğinde böyle geldiğinde bakın. Tam geliyor zaten şu kaba kemiğin o taraf. Burayı çökeltiyor. Zaten gördüğünüz gibi bakın. Ya bunu aslında zaten boy, bakın boyası dökmesi etmesi yok. Boyasız göçük düzeltmeyle zaten beş dakikalık iş. Silikonu yapıştırıyorlar, çekiyorlar, tamam. Hatta lavabo açıcı var ya, onunla bile şu an burada bile yapılır, öyle diyeyim ben size. Macun da sürtüşmeden dolayı macun yapmışlar. Arabadaki tek sıkıntı burası, bir de stop değişmiş yani, başka herhangi bir şey yok, boyasız, hatasız. Aracımızın yakıtına geldiğimizde biliyorsunuz ki Renault'un bir beş motoruna sahip efsane motoru. Ee, yakıtımız şehir içinde hızlı kullanmaya bağlı beş litre dört litre değişiyor. Uzun yolda da üç buçuk litreye kadar düşüyor. Ortalama dört litresi var da hani sizin kullanımınıza da çok bağlı yani, aşırı derecede bağlı. Hani orası öyle, eco mod falan var araçta zaten ama seksen ile yetmiş seksen ile nereye kadar yol çekilmez ki öyle de. <laughs> Ama gerçekten ben size bir şey söyleyeyim. Horda kullansanız yakıtı gerçekten az yani.
Devir zaten güzel oluyor. Devri gerçekten güzel oluyor bir zamandan sonra. yetmiş beşlik olmasına rağmen güzel oluyor. Torku büyük ihtimalle iki yüzü geçik. Şu an tam hatırlayamadım. Güzel oluyor. Gördüğünüz gibi üst çıtalarımız da mevcut. Almanya'dan gelen dayılar için üste bağlayacağın şeyleri, bavulları. Tamam işte. Evet, aracımızın şöyle bagajına geldiğimizde bakın stop değişen bu. Onu da belirteyim. Hatasız boyasız derken yani arabada değişen yok o manada dedim. Şu yan tarafta da çizik var. Neyse az sonra gösteririm bagajdan sonra. Şöyle bagajı bakın kendi atıyor zaten. Bagajı gerçekten uzun bir bagaj. Büyük ihtimalle e, beş yüz litre vardır yani. Öyle tahmin ediyorum çünkü uzun gerçekten. Hani zaten bu koltuklarda yatabiliyor. İkisi de onda yattığında bin üç yüz falan olur. bin üç yüz litre falan olur yani. Hani araba kullanışlı. Özellikle de tesisatçılar için <laughs> boru döşemesi falan. Evet, bakın Eco iki diye de yazmışlar. Arabada Eco mod var zaten. Bakın şurada bir de sürtük var. Şimdi birisi diyecek ki ulan ipne hani bunda hatasız boyasızdı. Öyle diyenler olur. Ya arabada değişen yok. Hiç değilse hasar kaydı yok. O taraftan düşünün yani. O taraftan güzel. Zaten dizel gördüğünüz gibi. Şuraya da yazıyoruz. Van Dizel. Aracımızın bir de şöyle arka yaşam alanına geçelim bir bakalım. Zaten bunların yaşam alanı bayağı geniş oluyor. Bakın bir yetmiş beş yetmiş dört boyundayım. Diz mesafesi gel şöyle göster mesela. Hani adam akıllı var. Sonra baş mesafesi de bayağı var yani. Bakın şaft tüneli de ner-, hani çok az şaft tüneli. Yolculuk gerçekten gayet güzel de olur. Bakın böyle de oluyor yani. Parça kalitesine geldiğimizde buralar sert plastik. Gördüğünüz gibi arkalar çevirmeli, önler otomatik. Öyle de bir şey yapmışlar. Boş paket olduğu için yapacak bir şey yok. Bu devirde her şey parayla. Paranıza göre paket yükseliyor. Ön tarafına geldiğimizde evet, bunların mesela otomatiklerini buraya koymamışlar. Gel şöyle mesela. Bak burada otomatikleri. Burası mesela burada küllük işte koyma, burada bir şey koymalar falan. Ha, aracımızda bu arada A U X'umuz var, Bluetooth. Bak Bluetooth. Ya yeni çıkan Renault'un bir arabası var, sedan. Herkes bilir. İsmini vermeyeceğim. Şey olmasın, kötülemek gibi olmasın. Teybi bile yok. Öyle söyleyeyim ben size. on dört model araçta A U X'una kadar, Bluetooth'una kadar her şey var. Hatta B M W F otuz, F onlarda bile yok Bluetooth belki de. Şaka lan, vardır onda. <laughs> Neyse, kliması gördüğünüz gibi şey normal, çevirmeli, otomatik değil yani. Manuel bir klima. El freni, beş ileri aracımız zaten. Gördüğünüz gibi cevizin de kilosu pahalıydı ha. Şunu dur iyi. <laughs> Cebime atam şunu. <laughs> Torpidosu bayağı geniş. Havalandırma merkezi. Evet, evet bakın burada mesela aynamız falan da mevcut. Burada ruhsat koyma yeri. Böyle yani aracımızda yol bilgisayarı falan var. Birazcık daha anlattıktan sonra sürüşüne geçelim, bir de ona bakalım. Aracımızda zaten e, A B S var, olmazsa olmaz. E S P de var. A S R var mı onu tam bilmiyorum. Patinaj önleyici büyük ihtimalle yoktur. Yokuş kalkış. Patinaj önleyici var. Vardan, vardan bildirim geldi. <laughs> Patinaj önleyicimiz var. Yokuş kalkışımız yok zaten. Ol, olmaz da zaten Dacia'da. Aracımız önden gerçekten güzel, yakışıklı bir araç. He, kaputunu açalım bir de, çok merak ediyorum. Kaputunu açalım bir gösterelim. Evet, kaputunu şöyle açalım. Ya şu her arabanınki farklı oluyor. Oha! Küçük Burjuvaziden Ali şey neydi lan onun soyadı? Bak, amortisörlü kaput, bak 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 bak. Bak. iki bin yirmi bir iki bin yirmi bir kedide bile yok. Amortisörlü kaput en fullerinde var galiba. Dacia bile koymuş yani, buna helal olsun. Gerçekten helal olsun. Ha, Ali Kıtay. Küçük Burjuvazi'den Ali, bak sana satarız Ali abi. <laughs> Ali abi yağcılık. Evet. Keşke açmaz olaydık. Bu ne kirlilik. <laughs> Ya motor yıkamayla zaten bunlar yıkanıyor ya. Sadece beynini poşetliyoruz. Oto yıkamacılıkla yaptık. Her şey var bizde arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle ama bu hoşuma gitti gerçekten. Bunun olması güzel bir şey. Evet arkadaşlar, dışarıdan anlatacağım pek fazla bir şey kalmadı. Bir de şöyle sürüşüne geçelim. Arkadaşlar içine bindiğimizde evet anahtarımız böyle. Kum-, kumandası kilit açma, kilit kapama var. Zaten bagajı olmaz. Aracımız bu arada binek olarak geçiyor. Onu da söyleyeyim. Kamyonet olarak geçmiyor. Kontağımızı şöyle, evet, bilgi ekranı geldi mesela şöyle yaktığımızda. Evet bakın şurada mesela bir çalıştıralım arabayı, sesini de duymuş olun. Evet şurada mesela bakın buradan bastığımızda bilgi ekranını ayarlayabiliyoruz.
Saati gösteriyor. Kilometresi yetmiş sekiz bindeymiş. Mazotumuz da full gördüğünüz gibi. Ama en alta doğru full. <laughs> Mesela iki yüz elli altı kilometre gelmiş. Onu sıfırlıyorsunuz zaten. Bu da bakıma, bakımdan sonra üç bin dört yüz kilometre gitmiş herhalde. Aynen öyle. Zaten bunlar beş binde giriyor galiba, öyle diye biliyorum. Ya da on binde olması lazım. Neyse, kadranımız, yani hız göstergemiz, devir saatimiz. Kornamız mesela burada değil. Sileceğin tarafına yapmışlar burada gördüğünüz gibi. Evet şöyle, pardon, buradan açılıyor bunlar da. Evet, sesi de şöyle açayım. beş saniye dinleteceğim çünkü on saniyeden sonra telif atıyor. Bir yedi sekiz saniye dinletirim. Evet, ses de böyle gördüğünüz gibi. Neyse, fazla şey yapıp telif almayalım. Ee, başka burada herhangi bir şey diyebileceğim bir şey. Eko modumuz burada gözükür mü bilmiyorum da bakın ta şurada. Orada. Neyse hadi yolumuza çıkalım. Şöyle sürüşüne geçelim. Burada da mesela böyle bir şey koymaya yer yapmışlar. Kemer, kemerimizi takalım da kamu spotu. Araba tam şey ya, emekli albay arabası. Bakın birdeyim. Bir de otuza çok rahat geldi. üç bin devire gelmedi bile. Oha, bir de altmış yapar lan bu o zaman. Araba gerçekten torklu araba. Bakın vites at diye de söylüyor zaten. Yükselt diyor yani. Bakın şu an üçteyim. üç bin devire gelmedi, doksana geldi neredeyse. üç bin devirde doksanla gidiyor üçüncü viteste. Yani gerçekten güzel yani. Arkadaşlar süspansiyonlarına geldiğimizde kötü değil, gerçekten güzel bir konforu var. Hani bu arabaya göre konuşuyorum. Tabii ki de bir Golf olamaz. <laughs> Spoiler vermeyelim. Neyse. Sürüş zevki, araba yüksek. Normal kedi gibi bir şey var yani. Yüksekliği var. Öyle de söyleyeyim ben size.
Yakıt olarak fazla yakmıyor. Ha, içeri ses alıyor mu onu da söyleyeyim. İki buçuk devirden sonra bir ses geliyor ama şu an müzik çalmadığı için geliyor. Yol sesi her araba alıyor zaten yol sesini. O normal bir şey. Otostopçulara hayır. <laughs> Akşama otostopçular, ulan İbne bizi neden almadın? Hemen böyle. Şu an dörde attım. Bunlar çekseydi alırdık otostop. <laughs> Bakın şimdi şeyden geçeceğim. Gördüğünüz gibi. Ya araba kullanışlı. Yük falan atılır arkasına zaten. Bakın şu an üçüncü vitesteyim. Bir buçuk devirde elli ile gidiyorum. Şu an altmışa çıktı. Çekişi de gayet güzel yani gerçekten. Güzel çekişi var. Hoşuma gitti ya. Renault'un bir beş motoru gerçekten iyiymiş. Megane ikide çekmiştim. Full paketti o. Onu da izleyebilirsiniz kanalımda. Bu ne abi? Frenlemesi yeterli seviyede. yüz otuz yüz elliye kadar güzel frenlemesi var. Yeterli. Önler disk, arkalar kampana. Onu da belirteyim. Şurada da dörtlerimiz var. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Dacia Logan aracımızı tanıttık. Satılığa da koyduk hayırlısıyla. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.